Haziran ayının 20'sinde çiftliğime gelen, civciv olarak gelen hindiler şu an 170 günlük olmuşlardır. Kesime hazırlar. Yılbaşı geldi. Satmak için pazar arıyoruz. Bütün restoranların kapalı olması dolayısıyla pazar sorunumuz vardır. Hindilerimiz elde kalmıştır. Bunları yemlemede biz ciddi şekilde zorlanmaktayız. Yetkililerin bize de yardımcı olmasını bekliyoruz. Şu an hindilerimiz 5 kilo ile 8,5 kilo arasında gelmektedir. Dişiler 5,5, 4,5, 5,5, 6 civarında. Erkek olanlar da 7, 8, 9 kilo civarındadır. Fiyat canlı kilo olarak 22 lira civarındadır. Dişilerin fiyatı biraz daha yüksek, küçük olduklarından. Erkeklerin fiyatı biraz daha düşük gitmekte. Ama ağırlıkları erkeklerin fazla oldukları için tane olarak fiyatları daha yüksek oluyor tabii bu yüzden yani. Böyle oralarda falan var mı? Arkalarda falan daha şeyler.